Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni aldığım eşyaları göstereceğim. Birazcık kısa olsa en azından uzun video yaptım. Bugün sizlerle gene böyle yeni aldığım şeyleri yapacağım. <clears throat> Ve işte yeni aldığım eşyaları göstereceğim. Hemen gösteriyorum. 3, 2, 1, 0. Öncelikle yani biz AVM'ye gitmiştik. Sonra ben şunu almak istedim. İlk bunu gördüm. Tanımazsınız bunu ama bunu gösteriyorum şöyle. 3, 2, 1, 0. Yumurtluyor böyle. Bir de saçlarımı ben evde yaptırdım. Ve küpelerim kromili. Artık o kediden sıkıldım diye kromi alacaktım. Böyle ben AVM'den aldım ama ben İstanbul'da değilim. Ben şeydeyim, Diyarbakır'dayım. O yüzden Diyarbakır'da Ceylan AVM'den aldım. Neyse arkadaşlar, bu kadardı. En azından hemen like atmayı unutmayın. Lütfen like atın. Yoksa bu videoyu silerim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Muah.